Ee, yani ben daha önce Bodrum'a tatile geldiğim zaman aslında antik tiyatroyu ziyaret etme imkanım olmamıştı. Ee, böyle bir atmosfer içerisinde oluyor olmak, böyle bir organizasyon içerisinde olmak, bir kere her şeyden önce çok faydalı bir işe imza atıyor olmak, sosyal sorumluluk projesi olarak. Ee, yani bu ekibe dahil olduğum için çok mutluyum. Güzel ve keyifli bir gece geçeceğini düşünüyorum. Biraz heyecan var. Çünkü hani çok fazla podyuma çıkan bir insan değilim. Ama güzel olacak yani.
Öncelikle böyle özel bir haftada sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Ee, özellikle de e, farkındalık adına, e, burada herkese örnek e, olmak adına bu tip organizasyonların daha sık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bugün herhalde
Ee, sanatçı arkadaşlarıma, mankenlere ve buradaki duyarlı halka teşekkür ederim sadece.
ben plaketi verirken
Zayıflığından dolayı da e, üzülerek eleştiriyi dile getiriyorum. Size, siz katıldığınız için, engelli kardeşlerimize destek verdiğiniz için sizleri yürekten kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz plaketinizi.
Kalan sahalar bizimdir diyoruz.
Evet, harika, harika.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Her ikinize de çok teşekkürler ve
Gönlüme gül verme sakın, koparanlar var. Gönlüme dert, dert oluyor, gönül bunu fark etmiyor.
Teşekkürler, sağ olun. Çok
Oldu olamadı, bir dakika duramadı. Bizdeki aşk rüzgarı uçtu, kimse kalmadı. Tabii ki böyle olmasın da senin gözlerinden payı var.
Uçtu kimse kalmadı. Tabii ki öyle olmasın, senin gözlerinden galiba. Çok çabuk bizdeki herkese fark tabii ki öyle olmasın.
Siz eğleniyor musunuz? En önemlisi o. E, siz eğleniyorsanız. Yalnız sen şarkıyı ezbere biliyorsun. Seninle bir daha bir canlı okumamız lazım. Birlikte.
Seni gören kalp
Tak tak atıyor.
kafada şimşek
Çak çak çakıyor.
Abi de gördüm
Aşkların çoğunu
bizdeki herkese fark, fark atıyor.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Önemli olan sizlerin eğlenmesiydi. Bugün de sizin geceniz çünkü. Aydın abi bir kez daha teşekkür ederim sana canı gönülden.